Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni bir seriye başladık. Gör, e, hayatta kalmadayız. Yani hay- yeni bir seriye başladık. İşte hayatta kalma videosu çekiyoruz. Gördüğünüz gibi üstümde eşyalar var. Az önce video çekiyordum ama e, kayıtta değilmişim. Yani game mode'dan falan almadım, onu düşünmeyin. İşte almadım yani. Video çekiyordum, bir baktım kayıtta değilim. Ben de dedim şimdi tekrar yapmakla uğraşmayayım. Devam edeyim dedim. Gördüğünüz gibi en son zaten madendeydim. Güzel böyle bir tane maden bulmuştum ki şey işte bir baktım videoda değilim. Evet, iyi demir buldum. Çok güzel. Demirler çok işe yarar. Bir tane kılınç yapacağım tabii ki. Çünkü şu an en çok ihtiyacımız olan şey kılınç. Ya burada bitti mi? Bitti. Şu anda aslında dışarıda çıkmak istemiyorum ama neyse çıkalım. Evet arkadaşlar, eğer bu seriden daha fazla video gelmesini istiyorsanız like atın, yorum da yazın abi, işte böyle videolar istiyoruz. Ne bileyim işte kardeşim şu seriye başla, şunu yap, şu modu indir. Yani böyle şeyler diyebilirsiniz. Elimden geldiğince yapabilirim. Ya işte bir tane ev yapmayı düşünüyorum ama video dışında yapacağım. Çünkü şey e, çok uz çok biraz büyük bir ev olacak. Çok uzun yani video çekmek istemiyorum. Bir tane ev yapacağım güzel. Ama evi buraya yapmayı düşünmüyorum. Diğer videoda bir tane köy bulmayı deneyeceğiz. Köy bulduk mu çok güzel olacak. Köye yakın yapacağım. Hatta köylerle de ticaret yaparız. Daha iyi olur. Koyun buldum. Çok güzel. Kendime. Arkadaşlar ya size bir şey sorabilir miyim? Şey diyor, şey diyorlardı. Eğer koyunu öldürmeyip de eğer demirle şey, e, yünlerini alırsanız şey daha çok yün çıkıyormuş. Doğru mu? Doğruysa yorumlara yaz, yazar mısınız? Sen çok olur.
O üç tane. Acele et, iki tane demir pişir. Hadi hadi hadi. Bir. Heh. Bir yere kaybolmayın. Hemen geliyorum. Bir tane makas yaptı. Gel buraya. Galiba evet doğruymuş. Daha fazla çıkıyormuş. Çünkü iki tane çıktı. Normalde öldürünce bir tane çıkıyor. Ya o tesadüfen galiba. Çünkü şey de çıkıyor. Öbür türlü de çıkabiliyor. Bakın mesela bundan iki tane çıktı. Bir tane yatak yapacağım. Çünkü yatağa ihtiyaç oluyor. Geceleri uyumamız lazım. Şunları alalım, sonra pişiririm ben. Orada yeni bir yer gördüm, oraya gitmem lazım. Ha doğru, bir de yemek sıkıntımız var. Şimdi ya çok acıkmadım gibi. Aa, biraz güzelmiş. Şimdilik burada buraya yerleşebiliriz. Evet. Buraya böyle yerleşebiliriz. Biraz alan açayım. Meşale değil. Böyle kendime alan açtım. Evet, çok güzel. Şuraları da kapatsam. Böcek möcek gelmesin hatta. Evet ya, iyi bir yer bulduk gibi. Tüm taşları harcadık ama sorun değil. Şuraya neredesin? Fırınımı koyacağım. Başka crafting table, yatak. Kılıç. Kılıç bu elimde dursun, ne olur ne olmaz. Seni buraya, seni buraya. Sen de şu zaten bir tane kalmış, pişir. Böcek sesi duydum. Bakın gördüğünüz gibi gece oldu zaten hemen. Gayet iyi ilerliyoruz. Şu odunları da tahtaya çevirelim.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burayı zaten canımdan da gördüğünüz gibi burayı kapattım çünkü e, ezan okunuyordu. Ben de videoyu kapa durdurdum. Ama işte gördüğünüz gibi zombiler saldırdı. Ben de hemen kapattım burayı. Bu yüzden. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bugünlük bu kadar olsun. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın.